Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ayrılıkların da Sonu Var kitabının çıkışının üzerinden tam bir yıl geçti. Bu süreçte kitapla ilgili çok güzel yorumlar, çok güzel geri bildirimler aldım. Ama geri bildirimlerin yanında çok da önemli bir soru aldım. Bu soruyla ilgili başlı başına bir tane kitap çıkar. Yine de kitaba dökmeden sizlerle paylaşayım dedim. Konu şu ya da soru şu. Peki ilişkiyi kafasında bitiren de geri döner mi? Böyle bir ayrılığın sonu olur mu? İşte bugün bunu konuşacağız. İlişkiyi kafasında bitirmiş erkek nasıl davranır? İlişkiyi kafasında bitirmiş kadını nasıl tanımlarız diye bir sürü içerik çektim bu kanalda sizlere. Bu konulara tekrar girmeyeceğim. Bizim konumuz biraz daha spesifik olacak bugün. İnsanlar ayrılık süreçlerinde çok net davranabilir dostlar. Hiçbir şey hissetmiyormuş gibi görünebilirler. Ne bir pişmanlık vardır yüzlerinde ne de geri dönme niyeti. Ama insan zihni statik değildir. Bugün bitti dediği şeye yarın özledim diyebilir. O yüzdendir ki her karar değişebilir. Hadi gelin biz ilişkiyi kafasında bitirmiş biri geri döner mi? Nasıl geri döner? Ne olursa dönmez, bunu konuşalım. Yaşanılan anıların çeşitliliği seçtiği yolda onu huzursuz eder. Kafasında bitirdi. Ayrıldı gitti. Yeni bir yolda yürüyor. Gayet de keyfi yerinde gözüküyor. Dönmeye hiç de niyeti yok. İşte genelde bu şekilde gözükür. Ama burada şu devreye girer. Geçmişte yaşadığı anıların çeşitliliği. Biriyle çok sağlam anılar biriktirdiyseniz dostlar, her köşe başında, her sosyal ortamda, şarkılar, sözler, filmler, espriler, bin bir tane anı varsa ve bu anılar mutlu anlardan oluşuyorsa işte o zaman istediği kadar kafada bitirmiş olsun, seçtiği yolda sık sık aklına geleceksinizdir. Ne kadar çok akla gelirseniz özlem duygusu onu o kadar rahatsız edecektir. Tabi her yerde söylüyorum, bu süreçlerde siz arayıp sormaya devam ediyorsanız o anılar, o güzel anlar onu germez. Sizin varlığınız rahatsız eder. O yüzden de bu bahsettiğim sıfır iletişimsiz geçen süreçler için geçerlidir. He bir de söylediğim gibi güzel anılardan bahsediyorum. Yoksa her dakika kavga olan toksik bir ilişkidir. Aklına güzel anı gelse de hemen akabinde edilen kavga da aklına geleceği için hızlıca geçecektir. Ya da hafızasından çoktan silinmiş olduğu için hatırlamakta zorlanacaktır. Ama bizim konumuz doğrultusunda sözün özü şudur. Eğer yaşanan anılar yoğunsa, kaliteli ise, çeşitli ise istediği kadar kafasında bitirmiş olsun, o kişi bir şekilde sizinle tekrar bir araya gelmeyi kafasından geçirebilir. Ama tabii sadece bir madde de yeterli olmayabilir. iki. Yeni denediği hayat onu tatmin etmemeye başlarsa kararlarını sorgular. Şimdi dostlar, en rahatsız eden maddemiz. Bu ihtimal genelde çok sinirlendirir. Ama ihtimaller dahilinde olduğu için de ben anlatmak durumundayım. Bazı insanlar ilişkiden çıkınca kendine şunu söyler.
Ben daha iyisini bulurum. Başka seçeneklere şans vermeliyim. Hatta bazen de ilişki içerisindeyken birilerine şans vermeye başlanır. Tatsız noktalar söylemiştim. Biz sözün özüne gelelim. Evdeki hesap çarşıya uymaz dostlar. Özellikle güzel bir ilişki sonrasındaysa o hesaplar birbirine o kadar zıt gelir ki. Her yeni insan, her yeni deneyim bir eksiklik bırakmaya başlar. Eski boşluğun daha da büyümesine sebep olur. O zaman da kafasında bitirdiği kişi anlam kazanmaya başlar. Çünkü zihnimiz tatmin olmayan yerlerde geçmişi idealleştirmeye başlar. Hatta şöyle bir yorum yaparım ben. O olumsuz anlarda, yani yeni deneyimlerde eskiyi devamlı kıyas haline girer insan. Bakın nefret etsin, kafasında bitirsin. Yine de kıyaslar. Kaçışı yoktur bunun. İşte o süreçlerde kafasında bitiren kişi kararını sorgulamaya başlar. O olay yerine dönen katiller hep bu anlardan sonra çıkar ortaya. üç. İlgiyi üzerinden çektiğinizde artık tercih edilmeme düşüncesi onu zorlar. Sevgili dostlar, benim en çok üstünde durduğum maddelerden biridir bu. Birçok içeriğimin içerisine de bir şekilde yerleştiririm. İletişimi kes kuralından bahsederim, sessizliğin gücü diye içerikler paylaşırım. İşte sebebi tam da bunun içindir. Hep peşinden koştuğunuz biri sizi önemsemez. Çünkü ilgi garantidir. Cepte görme hissi rehavete sürükler insanı. Hep orada olacağınızı düşünür. B planı, C planı, D planı olarak görür. Bu da kafasında bitirirken ona güç verir. Bu kararı aldığında içi rahattır. Strese girmez. Fakat siz peşinden gitmezseniz, ilgiyi keserseniz, haydi yeri gelmişken biraz da açalım bu peşinden gitmemeyi. Arayıp sormazsanız, gönderme yapmazsanız, ortak tanıdık eş dost araya sokmazsanız, bahaneler bulmazsanız, bir şekilde ondan vazgeçtiğinizi göstererek yaşarsanız, işte o zaman peşinden gitmemiş olursunuz. İlgiyi de üstünden çekmiş olursunuz. O zaman kafasında şu soru oluşur. Ne oldu buna? Ve bu soruyla birlikte bir şeyler tetiklenir. Kaybetme korkusu, tercih edilmeme hissi, vazgeçilebilir olmanın vermiş olduğu huzursuzluk ve belki de en can alıcı kısmı. Bir zamanlar kendisine ait olan bir şeyin artık başkasına geçme ihtimali. İşte tüm bunlar kafasında bitirmiş birinin bütün fikirlerini alt üst edildiği durumlardan biridir. Ama tabii yine de tek başına yeterli değildir. dört. Onun gözünde artık ulaşılmayan bir haline geldiyseniz bu huzursuzluk yaratır. Sevgili dostlar, az önce tetikleyen bazı hisleri saymıştık. Tercih edilmeme, vazgeçilmiş olma, kaybetmişlik hissi kafasında bitirmiş birini alt üst edebilir dedik. Ama bunlara bir de ek olarak artık ulaşılamayan biri haline gelmeniz işte o zaman tüm dengeleri alt üst edebilir. Giden biri çoğunlukla sizin hep orada duracağınızı düşünür. Sadece onu bekleyen halde değil kastettiğim, bıraktığı halde.
Üzgün, kırgın, yıkılmış, yılmış, bıkmış, bezmiş, artık hangisi ise. Değişime, gelişime kendini kapamış diyelim kısaca. Fakat zaman içerisinde o bıraktığı yerden çok çok daha farklı yerlerde görmeye başlarsa işte o tetiklenmelerin en büyüğünü yaşar. Statünüz, çevreniz, ışığınız değiştiyse artık ulaşılabilir bir kişi değil, kaçırılmış bir fırsat gibi görünmeye başlarsınız. Pişman olma evresi işte tam da bu süreçlerde devreye girer. Dış görünüş değişimi sadece estetik değil, enerji değişimidir. Saçınızı değiştirdiğinizde, tarzınızı yenilediğinizde, sosyal medyaya yeni bir ışık yaktığınızda bir enerji saçmaya başlarsınız. Sadece olay fiziksel değil tabi. Yepyeni bir sosyal çevre, farklı farklı mekanlarda boy göstermeler, değişik hobiler, farklı zevkler, farklı renkler. Bunları sizde gören kişi ister istemez içinden şunu geçirecektir. Ne olmuş buna böyle? Ve bu soru cümlesi beynin sizi tekrar analiz etme sürecine başlatacaktır. Artık eski sevgili değil, gelişim gösteren biri olmuşsunuzdur. Bu dönüşümü gören biri şunu sorgulamaya başlar. Acaba tren kaçtı mı? beş. Onu en kırılgan olduğu anda anlayabilen birini kaybettiğini anladığında. Biraz uzun bir madde oldu ama içeriği oldukça hassas. Sevgili dostlar, iyi günde herkes herkesin yanında olur. Kötü günlerde ise insan yanında paylaşacak, destek olacak çok az kişi bulur. Çoğunlukla da bulamaz. Hatta en çok da insan bu anlarda yalnızlığını hisseder. Çünkü bu durumlarda diğer kişilerin öncelik sıralaması olmadığını gördüğünde değersizlik duygusu tüm hücreleri kaplar. Seven insanlar, sevgililer, eşler sadece birer sevgili değil, kötü gün dostudur. Öncelik sıralaması hep bir şekilde sevgiliye verildiği için değersizlik duygusu bu durumlarda çok ortaya çıkmaz. İşte kafasında bitirmiş, yoluna devam eden kişinin hayatında kırılgan dönemleri oluştuğunda tüm kararları alt üst eden duyguya bürünür. Yalnızlık, değersizlik, öncelik olmama duygusu. O kötü günde artık yanında olmadığınızı, olmayacağınızı anladığı an verdiği kararların yanlışlığı bir tokat gibi yüzüne çarpar. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. En çok gözlenen geri dönüş çeşitlerinden biridir bu. O havalı havalı giden, kapıyı hızlı çarpan kişiler bir gece aniden ağlamaklı bir sesle ben çok kötüyüm diye telefona sarılır. Çünkü onu öncelik yapacak, yaralarını saracak kişi hala kafasında sizsinizdir. altı. Gizem, merak ve kıskançlık duygularının tetiklenmesine sebep olur. Sevgili dostlar, insan meraklı bir canlıdır ve bu merak duygusu bünyeye inanılmaz etkiler yapabilir. Özellikle kafasında bitirmiş olsun olmasın fark etmez. Merak duygusundan dolayı bir şekilde gizli gizli takip etmeler devam eder. Bakmıyordur ya o diyenleri duyar gibiyim. Bakılıyor dostlar. Öyle böyle bakılmıyor hem de. İşte o merakla bakıldığı süreçlerde genel bir beklenti vardır. Özellikle sosyal medyaya bakılmasından bahsediyorum. Hiçbir şey yapılmaması, hiçbir yere gidilmemesi. Hani daha önce söyledik ya, bıraktığı yerde kalıyor olması beklenir kişinin. Fakat Bıraktığı yerde kalınmadıysa, bir de buna gizemli paylaşımlar eklendiyse, kimle nerede olduğu, nasıl hissettiğinin belli olmadığı paylaşımları kastediyorum. İşte o zaman o kafasında bitiren kişiler bile merak girdabının içinde boğulur. Yine tüm içeriklerimde sık sık kullandığım bu maddenin ana sebeplerinden biri işte budur. Merak duyan kişi eşelemeye başlar. Karıştırmaya, araştırmaya başlar ve bu süreçler içinde kaybolduğunda açıklar verir. Hep o fake hesaplar, aniden durumlara, hikayelere bakmaya başlamalar farkındaysanız bu süreçlerde ortaya çıkar. O yüzden de dostlar, öyle durduğunuz yerde durmazsanız, biraz da işin içine gizem sokarsanız kafasında bitirmiş bile olsa bir duyguyu tekrardan tetikleyebilirsiniz. Merak duygusu özellikle kıskançlık duygusunu çok tetikler. Bir de buna kurgular dahil olur ki o zaman her karar yeniden sorgulatılmış olur. Sevgili dostlar, ayrılıkların da sonu var mıdır? Eğer gerçek bir sevgi, güzel bir ilişki, güzel paylaşımlar varsa evet vardır. Peki kafasında bitiren, büyük sözler söyleyip giden kişiler için de geçerli midir bu? Evet, o kişiler için bile geçerlidir. Yeter ki söylediklerim yapılsın. Ama bunları yaparken onun için değil de durduğum yerde durmamalıyım, ben de farklı bir seviyeye taşınmalıyım düşüncesiyle yapılsın. Çünkü bir şeyleri kafasında bitirmiş biri için yapıyorsanız bunları hala, emin olun hala onu bekleyen biri gibi gözükmeye devam ediyorsunuzdur. Öyle gözüktüğünüz sürece de maalesef onun kararını pekiştiriyorsunuz demektir. Bir karar alın ve bundan sonra bir şeyi kendiniz için, kendi hayatınız için, kendi mutluluğunuz için yapın. Emin olun bunun önünde hiçbir karar duramaz. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.